Selamlar herkese. Yeni hafta umarım hepimiz için güzel başlamıştır. Bu hafta yurt içinde takip edeceğimiz en önemli konu Perşembe günü açıklanacak olan faiz kararı olacak. Onun dışında ekonomik takvimin sakin olduğunu söyleyebiliriz. Dışarıda ise çarşamba günü F E D tutanakları yayımlanacak. Küresel piyasaların odağında olan ana konu bu olacak.
Bu video ödüllü yatırım kuruluşu G C M Yatırım'ın katkılarıyla hazırlanmıştır.
Merkez Bankası yirmi üç Kasım Perşembe günü saat on dörtte faiz kararını açıklayacak. Banka Haziran ayından bu yana beş toplantıda kesintisiz şekilde politika faizini artırıyor. Böylece politika faizini yüzde sekiz buçuktan yüzde otuz beşe yükseltti. Forex Haber'in yirmi iki ekonomistle, Bloomberg'un ise yirmi yedi ekonomistle hazırladığı ankete göre Kasım toplantısından iki yüz elli baz puanlık artış öngörülüyor. Aynı beklenti I N G Bank ekonomistlerinden de geldi. Onlar da Merkez Bankası'nın iki yüz elli baz puan artışla faiz oranını yüzde otuz yedi nokta elliye yükseltmesini bekliyor. Banka tarafından yayımlanan notta Merkez Bankası'nın iki defa iki yüz elli baz puanlık artış daha yapıp yüzde kırkta durmasını ancak risklerin hala yukarı yönlü olduğunu düşündükleri aktarıldı. Bu tabloda da kur beklentilerini görüyoruz. Doların bu yıl sonunda otuz, gelecek yıl sonunda otuz sekiz lira olması öngörülüyor. Geçen hafta açıklanan piyasa katılımcıları anketine göre ise ay sonu faiz beklentisi yüzde otuz yedi nokta sekiz olarak belirtildi. on iki ay sonrasında yüzde otuz yedi nokta sıfır bir olması öngörülüyor. Borsada çok güçlü olmasa da giderek toparlanma hareketlerini görmeye başladık. Geçtiğimiz hafta piyasa için çok olumlu gelişmeler oldu. Örneğin Türk tahvilleri hakkında yabancı kurumların pozitif raporlarını aldık. Türk tahvillerinin iki bin yirmi dört yılında en fazla getiri sunan yatırım araçları arasında yer alabileceği belirtildi. Böylece yabancı yatırımcıların Türk varlıklarını ilk önce tahviller üzerinden gelmesini bekleyebiliriz. Daha sonra da hisse senedi piyasasına giriş yapacaklardır. Tabii yabancının gelmesi bir anda olmayacak. Türk lirasının değeri, faiz, enflasyon gibi durumlara bağlı olarak önümüzdeki birkaç ay içerisinde gelebilecekleri tahmin ediliyor. Bunun dışında C D S puanımız düşmeye devam ediyor. Bu sabah itibarıyla üç yüz kırk dört baz puana kadar indi. üç yılın en yüksek seviyesi. Yurt dışı piyasalardaki olumlu havayı da aldığımızı söyleyebiliriz. Bunların yanında geçtiğimiz hafta Merkez Bankası'nın yayımladığı finansal istikrar raporunu takip ettik. Özellikle bankalar hakkında çok olumlu söylemler yer alıyordu. Bankacılık sektörünün parasal sıkılaştırma sürecinde faiz riskini başarıyla yönettiği, aktif kalitesindeki güçlü görünümü koruduğu, risk primindeki düşüşle birlikte dış finansman koşullarının iyileştiği ifade edildi.
Bu söylemler geçen hafta banka hisselerini destekledi ve sektör endeksi yüzde bir virgül elli altı oranında artış gösterdi. BIST yüz endeksi haftaya yükselişle yedi bin sekiz yüz elli üç puandan başladı. Günün ilk yarısında yüzde bir buçuk oranını prim yaptı. Az önce saydığım tüm faktörler borsayı olumlu yönde etkileyecek gelişmeler. Endeksin sekiz bin puan üzerine yerleşmesi durumunda zirveye yakın olan sekiz bin beş yüzlü seviyelere çok fazla vakit kaybetmeden hızlıca gidebileceği değerlendiriliyor. Tabii piyasayı tepetaklak yapacak olağanüstü bir haber akışı olmadığı sürece olumsuz bir haber aldığımız anda senaryo yeniden değerlendirilecektir. Belki önümüzdeki süreçte elli artı bir meselesinin piyasayı bir miktar olumsuz etkilemesini bekleyebiliriz. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçen hafta yaptığı konuşmada Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde elli artı bir kuralının kaldırılmasının isabetli olacağını, seçimlerin bu sayede çok seri bir şekilde yapılacağını söyledi. Bildiğiniz gibi Mart ayında yerel seçimlere gidiyoruz. Eğer elli artı bir kuralı gündemi çok fazla meşgul ederse seçimlerde bir tane daha sandık görebiliriz. Yani vatandaşa elli artı bir kuralının kaldırılıp kaldırılmaması konusunda fikri sorulur. Bir nevi referandum yapılır. Piyasa, siyaset ve seçim gibi şeyleri sevmediği için önümüzdeki süreçte belki bunun etkisiyle bir olumsuzluk izleyebiliriz. BIST yüz endeksi günü yüzde bir virgül on sekiz artışla yedi bin dokuz yüz kırk altı puandan kapattı. Gün içinde en düşük yedi bin dokuz yüz on sekiz, en yüksek yedi bin dokuz yüz yetmiş dördü gördü. yedi bin dokuz yüz seviyesi üzerinde kaldıkça sekiz bin elli ila sekiz bin iki yüz elli bandına doğru hareket etmesi beklenebilir. Bu seviyenin altındaki kapanışlarda ise geri çekilmelerden söz edebiliriz. BIST yüzde işlem hacmi seksen beş milyar lira düzeyinde gerçekleşti. En yüksek işlem hacmine sahip beş şirket Türk Hava Yolları, Aselsan, Ereğli, Tüpraş ve Mia Teknoloji oldu. En fazla para girişi Ereğli, Aselsan ve Sahol'de, en fazla para çıkışı Türk Hava Yolları, Turkcell ve Pegasus'ta gerçekleşti. Sektör endekslerinden ise en fazla yükselen yüzde beş virgül sıfır dokuzla finansal kiralama, en fazla düşen yüzde sıfır virgül kırk yedi ile sigorta oldu. Güncellenen tavsiye raporlarına da bakalım. Marbaş Menkul Kıymetler T A V Havalimanları hisseleri için on iki aylık hedef fiyatı yedi nokta sıfır iki Euro'dan yedi nokta altmış sekiz Euro'ya yükseltti. yüzde doksan sekiz getiri potansiyeliyle güçlü al tavsiyesinde bulundu. Şirketi hem gelir projeksiyonlarına hem emsal şirketlere göre cazip bulmaya devam ediyoruz şeklinde yorum yapıldı. Tacirler Yatırım model portföyünü güncelledi. Türk Traktör'ü çıkarıp yerine Lider Factoring'i ekledi. Türk Traktör kurumun model portföyüne eklendiği günden bu yana yüzde seksen dokuz getiri sundu. Lider Factoring'in ise yüzde on beş ağırlıkla portföye eklendiği belirtildi. Tacirler Yatırım'ın model portföyünün güncel halinde listede Tüpraş, Migros, Türk Hava Yolları, Lider Factoring ve DESA yer alıyor. Borsa İstanbul tarafından yapılan değişiklikle piyasa öncesi işlem platformunda yer alan hisseler BIST tüm endeksine dahil edildi. Yapılan duyuruda piyasa öncesi işlem platformunda işlem gören payların BIST tüm endeksi kapsamına dahil edilmesi konusunun yirmi üç Ekim yedi Kasım tarihleri arasında görüşüldüğü ve gelen görüşler sonucunda kararın neticelendirildiği belirtildi. Buna göre PÖİP kapsamındaki on dokuz hisse yirmi yedi Kasım'dan itibaren BIST tüm endeksine dahil olacak. Değişiklik neticesinde yakın izleme pazarı ve girişim sermayesi pazarı hisseleri hariç olmak üzere yıldız pazar, ana pazar ve alt pazardaki hisselere ilave olarak piyasa öncesi işlem platformundaki hisseler de BIST tüm endeksinde yer alacak. Nedir bu hisseler? A E S, Balat, Baştaş, Çimentaş, İşbir, Kent, Kuştur, Orma, Q N B Finans ve Sodaş olarak devam ediyor. Bu sabah yurt içinde iki ekonomik veri açıklandı. Türkiye İstatistik Kurumu yurt dışı üretici fiyat endeksinin, Merkez Bankası ise uluslararası yatırım pozisyonu gelişmelerini yayımladı. Yurt dışı üretici fiyat endeksi Ekim ayında bir önceki aya göre yüzde bir virgül otuz beş, bir önceki yılın aynı ayına göre ise yüzde elli yedi virgül yirmi beş oranında artış gösterdi. İmalat sanayinde yıllık artış oranı yüzde elli yedi virgül otuz oldu. En fazla artış yüzde altmış beş virgül kırk dokuzla sermaye malında, en az artış ise yüzde kırk üç virgül yetmiş beş ile enerji grubunda gerçekleşti. Eylül sonu itibarıyla Türkiye'nin yurt dışı varlıkları üç yüz dört milyar dolara geriledi. Geçen yılın sonuna kıyasla yüzde bir virgül dört oranında düşüş var. Yükümlülükler ise yüzde üç virgül altı oranında azalarak altı yüz iki nokta dört milyar dolara indi. Türkiye'nin yurt dışı varlıkları ile yurt dışına olan yükümlülüklerinin farkı olarak tanımlanan net uluslararası yatırım pozisyonu ise eksi iki yüz doksan sekiz nokta üç milyar dolar oldu. Türk lirasındaki düşüş devam ediyor. Euro kuru bu sabah otuz bir virgül kırk dokuz ile tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Dolar kuru ise yirmi sekiz yetmiş altıya kadar yükseldi. Lira dolar karşısında sene başından bu yana yüzde elli dört oranında değer kaybetti. Ancak BOFA hesaplamalarına göre Türk lirası emsalleri arasında en aşırı değerlenen para birimi konumunda. Cuma günü bin sekiz yüz kırk altı lirayla rekor kıran gram altın ise bugün bin sekiz yüz on sekiz ila bin sekiz yüz otuz iki arasında hareket etti. Amerika'da geçen hafta açıklanan enflasyon rakamlarının hem beklentinin altında gelmesi hem de bir önceki aya göre düşmesi Fed'in faiz artışında artık durduğu olasılığını yükseltti. Bunun etkisiyle dolar endeksi zayıfladı. Euro dolar paritesi ise bir nokta sıfır dokuz ile Ağustos ayının sonlarından bu yana en yüksek seviyeye çıktı. Herkese sağlıklı, huzurlu, keyifli bir hafta diliyorum. İyi akşamlar.